Ege dersin sen geber.
Ege oku adam ol, bizim gibi çakal olma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aha.
Gel baba gel.
Çok geldi.
Spor kalmamış bakkallardan şehrimizde.
Gel baba yok.
Bulamadı.
Can sağ olsun. İstedim her yerine ısmarlayacağım.
Arka kameradan çeksin ha biri. O çeksin çeksin elleri.
Vallahi bir ara.
Kırmızı tuborg geldi.
Önden
Baba. Komple.
Bu bakkala gittim bize zaten ne yok ya.
Tuborg dedi, Tuborg geldi. Keşke
Vallahi yok.
Al abi, al
Ben
başka bir şey dua etseydi.
abi.
içmem yok.
Al gözüm al.
Alkolü bıraktım. Vallahi bıraktım.
Ama ha, seni bununla tanıdım lan nereye bak.
<laughs>
Canlı yayındayız şu an biz.
Abi ben çekeyim hemen.
Evet Ayhan abi.
Geldin mi bizim yanına?
Ayhan abi.
Çek.
700 kişi oldu.
Gidiyor mu?
He. Hadi görüşürüz.
Bura bizim abimizin yeri. Buradayız bundan sonra her hafta.
Tamam eyvallah hadi görüşürüz.
Buraya bekleriz ha.
Hadi görüşürüz.
İvedik otoban çıkışı BP benzinlik içi. Koçak fırın arkadaşlar.
Kaç kişi var?
Abi şu an 700.
Ne çabuk lan.
Vallahi 700.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mezarlığı geçerken solda Ovacık'tan U çekip gelince Ovacık'ta benzin içinde sağda.
Mezar şey, hurdacıların oradan.
Hurdacıların oradan sağda. Yani hurdacıların dibi burası arkadaşlar. İlerisi mezarlık. Bundan sonra buradayım arkadaşlar. Yeni kokoreççimiz bura. Yemek yemeyi sevmem de kardeşlerim, Ankara 3'te abilerimizi, kardeşlerimizi yeri diye geldim biliyorsunuz. Ve çubuk kraker ve kırmızı tavuk bilirim. Az gezerim. Benim fit olmam lazım. Ben gidip altın kova gidiyorum ya bak. Görüyor musun? Ben niye zayıfım? Hem fakirim hem de fit olmam lazım. Ekmek yemiyorum. Ekmeği sevmiyorum.
Evet abi, içeride kim var abi?
Kardeş yolu da çek nere olduğunu.
Çek ki BP'yi çek.
Şöyle BP benzinlik. Yukarı hurdacılar.
Mücahit kardeşime selam olsun. Çektin mi?
Çektim abi, yolu da çektim. İçeri girelim. İbo abi burada.
Koçak fırın.
Escobar burada. Kuzu kokoreç. Çektin mi şunu?
Çektim abi, kuzu kokoreç. Selamünaleyküm.
Hadi şuraya dükkan kuruldu. Selamünaleyküm usta. Ne şimdi bu?
Kokoreç abi.
Şu ne?
O da kokoreç abi.
Sallama var mı sallama?
Satır var abi.
Şurada benim çekeyim kesebileceğim mi?
Buyur abi.
Bak keseceğim.
Dur abi şunu alayım.
Bunlar nasıl böyle müzik yapıyor lan? He? Bunlar nasıl müzik yapıyor böyle? Sen kes lan. Ben kesemiyorum. Oo.
Eline götüne sağlık abi.
Sen biliyorsun abi ellerim yağ oldu. Hareketimizi yapamıyoruz abi.
Tamam abi.
Evet abi, başka ne diyorsun? Ayhan abi izliyor.
Nasıl çalıyor abi?
Bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bunlar fırında yapıyormuş. Böyle biz yedik de kokoreç tadı fazla şey yapmıyor. Güzel.
Evet.
Atom güzel değil mi abi?
Ben tadını bilmediğim için bana...
2,5 saat 200 derecede önce fırınlıyoruz. Ondan sonra burada ızgarada çeviriyoruz.
Şimdi ben yemediğim için bana, ben en son 20 sene önce yiyordum. Tadını bana soruyor. Ben yemeyen adamı ne bilsin tadı. Bana eti versen ben şey pastırma sanırım.
Çubuk krakerden daha güzel değil mi?
Çubuk kraker, simit, kırmızı çubuk,
Tubok.
Bir de yumurta.
absent, etil alkol.
Patates abi.
Patates zaten ana yemeğimiz. Geçen zengin yerine gittim yine patates yedim. Havuza gittim.
<laughs> O kadar diyor.
Geçen bir havuza gittim. Yine patates yedik. Gerçekten mi?
Islak mendil var abi arkanda.
Gel fırını da şey yapalım.
Gel abi gösterelim.
Üstüm başım koktu oğlum, evde su yok ya. Arada geçen birinin havuzunda yüzdüm vallahi evde su yok.
Abi sabah bura simit poğaça fırını abi.
Sabahları biraz millete uzak ama bu yeni mahalle, Şentepe, Keçiören, Ovacık, Yozgat Bulvarı, İvedik, beni sevenler, buraya bu civar yakın olanlar, burada olanlar.
Aynen.
Arkadaşlar çeken adam, çeken çocuk bak Ankara üstü maçlarına gelen Gecekondu'nun bebesi.
Sonuna kadar. Saygılar. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu da abimiz zaten, bu da Ankara güçlü yine abimiz, oğlu da Ankara güçlü.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aynen.
Bizim Kore abimiz de burada, benim tribün, Gecekondu tribün liderimiz Kore abimiz de burada. Arkadaşlar Ankara güçlü abimiz ve kardeşimizin yeri. Ya, bizim sevdiğimiz, saydığımız abilerimizin yeri, o yüzden buraya geldik.
Gösterelim Koray abi gibi.
Yanlış anlamayın.
Koçak Fırın diye tekrarla ismini soranlar var.
Koçak fırın da şimdi beni her yerden izliyorlar.
Instagram adresini paylaşırız abi. Aynen.
Şimdi arkadaşlar hurdacılara yolu düşen, mezarlığa yolu düşen, kardeşi, anası, babası ölen herkesi buraya bekliyorum.
İvedik, Ostim.
Benim babam öldü geçen mesela, tanıdım, sen gelirdin başlarınızı söyleydiniz.
Anadolu Bulvarı üzerinde.
Babam öldü, 6 kişi geldi cenazesine. 6 milyon arkadaşım var, 6 kişi cenazeme geldi.
Ya.
Sen tam adresi tekrarla.
Yok tamam, sıkıntı yok.
Ya sabahleyin geliyorum simit al, benim ana yiyeceğim simit. Ben bunu yerim.
Üçgen peynir de var abi.
Yani o bizim midemizi bozar. Amel oluyor.
Burada taş fırın var abi. Sabah simitlerimiz burada. Ankara simidi burada çıkıyor abi. Taş fırında çıkıyor.
Nasıl?
Karşı aç abi karşıdaki kapağı.
Bacası var mı?
Var abi, olmaz mı?
Baca önemli.
Baca önemli.
O poğaça fırını abi.
Ya kaç para var?
Hala abi. Orada da simitler yapılıyor abi.
Daha sıcak ya hala.
Sıcak abi bak, derecesi orada sol üstte var Ayhan abi.
Hani?
Sol üstte bak. Kaç derece abi?
155.
Ya.
Sen çok üşüyorsun ya, üşüdüğün zaman gel.
Abo kapıda dondum, burası sıcak.
Üst katı sıcak.
Vallahi burası sıcak.
Çay.
Osman çay servisi abi.
Gel abi masaya geçelim Ayhan abi.
Hem pastane hem kokoreççi.
Aynen öyle.
İkisi bir arada.
Akşam gece 1'e kadar kokoreç abi. Sabah da simit, poğaça. Her şey var. Börek, tatlı.
Arkadaşlar İvedik şaşmaz. Ondan sonra Yeni Mahalle, Şentepe, şurası Keçiören, Ovacık, Bağlum.
Ostim, hurdacılar.
Bu civarda içen gezenleri arkadaşlar bekliyoruz. Bizim yabancı değil, Ankara kardeşlerimizin yeri.
Ben içmeyi gezmeyi bıraktım biliyorsunuz, ben soğumuşum. Bana yeme içme gezme demeyin. Bana para versen gene gelmem. Sevmiyorum, çok gezdim kardeş. Ya siz geç doğdunuz ya ben erken doğdum.
Aynen abi. Sen 40'sın abi. Biz de 41.
41'de ben 90'lı yıllardan 2016'ya kadar full eve gitmedim.
Tam yaş.
Altımızda araba 24 saat bira içiyorduk. İşte çiftlikte kokoreç yiyorduk.
Ya.
Evdekiler merak etmiyordu zaten.
Etmiyor. Ölürsem gelmem biliyorum ben. Nasıl gelir 3-4 gün sonra gelir. 3 ay gitmedim lan.
Seyra.
Bir ay 2 ay cezaevi bilmem falan filan yatıyorum çıkıp adam neresi diye ailem sormuyor bile.
Bir kez aramadılar.
Biliyor benim ölmeyeceğimi. Benim akıllı ve şeytan olduğumu biliyor, benim ailem biliyor. Ona bir sikim olmaz diyor. Ailem beni tanıyor, millet beni tanımıyor. Beni aramayın diyorum, arıyorlar.
Tamam ya.
Bana bir şey olmaz diyor, olur diyorlar. Bunlar deli mi?
Aramazsan neredesin abi?
En fazla geberirim.
Ya.
En hızlı arabalara bindim, en hızlı motosikletlere bindim, gebermedim. Niye gebereyim? Gebersem benim karıma.
Ama en çok şey...
Daha fazla günah işlemem.
4 tabak, 5 tabak.
Benim bugün ölmem benim karım olur. Daha fazla günah işlemem. Ölüm benim için kurtuluş.
Bir şey diyor mu Ayhan abi?
Kesme lan ya, daha çok izliyorlar.
Tamam.
Soran sorunu yorumlar okusan ayıp olur. Yorumlar seni okumuyor.
Abi yorumlar okuyamıyorum. Çok yorum atıyorlar.
Bu deli mi?
<laughs>
Ben internetten anlarım. Ben Instagram canlı yayın yap abi.
Bir de bizim Ekrem Coşkun Döner var.
Bana telefon aç abi. Ama
Kardeş maske tak diyorlar abi sana.
maske ne lan?
Bilmiyorum, maske tak diyorlar abi. Bu gay mi yazmışlar? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Çüklüyüz çüklüyüz Ankara üçlüyüz yazmış. Buğra. Allah'ım bismillah. Ben ne öreyim kardeş? Selam reis diyorlar. Selam veriyorlar abi. 611 kişiyiz Ayhan abi.
Oku oku.
<laughs> Evet. Bu deli mi demiş. Yorum atmayan kardeş hayırdır başını yesin yazmış. Hep deli yazmış abi. <laughs> Ayhan Koç ve gay takipçileri yazmışlar abi.
Keyif açacağım ya. Yazık müşteri benim. Onlar benim müşteri.
Abi senin de Barış'ı ne oldu?
He?
Baktınız falan Kızılay'da.
Arıyorum. 3 aydır arıyorum.
Kızılay'da bir yere bakıyordunuz.
Çaycı açacak.
Bacası yok lan.
Ha, bacağı uçtu sıkın.
Arkadaşlar ben Bahçeli Kızılay'da bir yer arıyorum. 1,5-2 milyarlık bir yer bulamıyorum. Sadece çay koyacağım, baca istiyor adam.
Tunahan selam söyle abi demiş.
Tunahan mı?
Adam adamı sikerim la yazmışlar abi.
Sikiyor. <laughs> Biri de biziz zaten.
Dostlar oto selamlar yazmış.
Aa Ferhat mı?
Ferhat aynen. Ferhat Acar.
Şaşmaz.
Aynen abi.
Buraya bekliyorum Ferhat seni. Zengin çocuğu lan.
Gelsin abi.
Kaportacı.
İvedik'teyiz. Otobana çıkarken BP benzinliğinin içindeyiz.
Ovacığa gel, Ovacığa girmiyorsun. U çekiyorsun solda hemen sağda BP'nin içi burası.
Aynen. Aha G Ayhan yazmışlar abi. Ekstra var içen mi yazmışlar.
Efes Ekstra ile arkadaşlar anlaşma yaptım. Sözleşme ömür boyu alkol içeceğime Efes Ekstra anlaşma yaptım.
Garanti verdim birine ya.
CD ve gaylerin gurur kaynağı yazmışlar abi. Buyur.
Diploma verdim. 2000 tane öğrencim vardı biliyor musun?
Ya.
Çok hayır duası aldım ha.
Green Wolves'ten selamlar diyorlar abi.
Çok hayır duası aldım. Kırşehir, Green World'e selam. Kırşehir Spor.
Ben de Kırşehirliyim abi.
Ya aşk Kaman'da yaşanıyor güzelim.
Kamanlıyım.
Değil mi?
Bir gün de sen bizim dönere gel.
Evet abi. Ayhan Bey gay alımı var mı yazmış.
Döner nerede lan? Şey yapsana, çay yok mu hani bize?
Döner de yedik ya.
Var abi, çay olmaz mı? Emir. Hemen hızlıca bir çay yap.
Demin de verdi bana, ben ünlüyüm bana vermiyorlar amına koyayım.
Dur ben sana bir çay getireyim.
<laughs> Herkes içiyor Koray amca gibi. <laughs>
Şeker atıyorsun değil mi?
Şeker atıyor mu Ayhan abi? Ayhan abi Sivas'a ne zaman geleceğim diyorlar. Gay olmak için ne yapılmalı diyorlar abi. Soru soruyorlar sana.
Arkadaşlar ben Seyran'da benim G okulum vardı eskiden. Diplomayı biz veriyorduk da bıraktık o işler, yaşlandık ya. Amına iki yudum biraz zor, yok bana diyorsunuz ki falan filan.
Kaç şeker atarsın?
Bak Ömer Acılı arkadaşlar varmış Kamanlı. Ben de İsa Hocalıyım.
He? İsa hocamı.
Şeker atar Ayhan abi yazmışlar abi sana. <laughs>
Şekeri severim. Şeker bizim işimiz arkadaşlar.
Müzikler neydi abi? Hangi müzikti?
Rastgele Hüsnü Enderes Hüsnü.
Rastgele rastgele. Geçen dinliyordu. Ya. Hamsiyi çek diyor abi.
Hayaller Monomur Gazinosu. Gerçekler taş fırın neydi?
Koçak fırın.
Koçak fırın.
Evet abi. Kırmızı.
Öküz. Çukurambar'da öküze gideceğim arkadaşlar. Bir kere gittik ya, daha da gidemeyiz herhalde. Burnumuzdan geldi.
Abi Avrupalı gayler mi iyi, Orta Doğulular mı daha iyi diyorlar.
Fark etmez, nefes alsın yeter. Adamın ölüsünü sikeriz.
<laughs> Emre Çelik'in sana.
Seyran bebesiyiz oğlum.
Evet.
Seyran demek ne demek?
Abi Emre Çelik.
Seyran'da ne var?
Evet abi.
Ne var Seyran'da?
Ne var abi?
Sen söyle.
Gayler mi var abi?
Bunlar deli mi? Siz ne oğlum, siz köyde mi yaşıyorsunuz? Siz ayı mısınız? Siz oğlum nasıl bir insansınız lan? Hiç Tunalı'ya.
Ne var?
Şimdi mesela ben Kızılay'da geziyorum Ankara işlerle falan arkadaşlarımla.
Evet. Evet abi.
Tunalı'ya gidelim, Karum, Seymenler, Kuru Park'a gidelim bizim mahalleye diyorum. Oran nereye lan kardeş diyor. Adamlar Kızılay'da ileri gitmiş ki. Kızılay dedi.
Abi Bursa'dan selamlar.
Hep hırsız yatağı Kızılay olursa hep hırsız yatağı.
Bursa'dan kardeş şehirden selamlar.
Bursa'ya selam, Bursa Spor. Kardeşimiz.
Kırıkkale'ye, Manisa'ya selamlar.
Kırıkkale'ye selam, Manisa'ya selam. Samsun, Kayseri, Konya, Sivas.
Yozgat.
Yozgat Spor, Yılbaşı Yozgat. Hamsi var, Ankara üçlü var mı? Sor bir. Hamsi burada, Escobar İbo, Ahmet Çetin.
Abi bak masada hamsiyi çek diyorlar zaten. Soruyorlar.
Ya.
Çekelim mi abi? Gel.
Hamsi ayılmaya başladı ya şimdi.
Çekecek Hamsi abi seni istiyorlar.
Hamsi ayıldı.
Hamsi istiyorlarmış herkes.
Hamsi abi seni istiyorlar. 700 kişi var. Sürekli öyle yazıyorlar vallahi.
Bu ayık kapanıyor çekilmiyor ya bu arada. <laughs>
Koray Başkan var. Escobar bir abimiz var.
Seni istiyor herkes lan.
Ahmet abi var.
Sen ne yaptın millete?
Vallahi seni istiyorlar abi. Vallahi seni istiyor. Ben okuyorum buradan seni istiyorlar.
Bir beste girsinler, eski bestelerden bir girsinler.
Eski bestelerden.
Evet. Ahmet Çetin mi çok iyi biliyor, sen mi biliyorsun?
Hadi meydan senin abi.
Ahmet Çetin'e rakip geldi. İlyas Salman'la Şener Şen'in var ya, neydi? Arkadaşlar Ahmet Çetin'in ustası burada.
Abi Escobar İbo diye yazıyorlar abi.
O benim çırağım diyor. <laughs> O da burada.
O anca içer. O içmeyi bilir o. <laughs>
Konya'dan selamlar, Elazığ'dan selamlar diyorlar abi.
Demek ki beste...
Ahmet abiden beste gelsin diyorlar abi.
Birazdan tepeye çıkacağız, şimdi değil.
Demek ki beste neydi?
Karşı tepeye. <laughs>
Bizi donduracak orada. Orada kurt murt gelir oğlum.
Diyorlar ki mavi gömlekli abi Yozgatlı mı diyorlar.
<laughs>
Çorum.
Bizim futbolcu Paz'dan kilo almış. <laughs> Sözleşmeyi yırttık. <laughs> Paz'dan bıraktı mı biz harbiden? Paz'dan duruyor mu abi?
Bıraktı gitti.
Paz'dan amcasının oğlu. Keçiören şubesi Paz'dan. Kislu'nun yan. Alper oturmuyorsa bu kilo almış. <laughs> O da gitti. Deminki beste neydi?
Abi %70'i Escobar İbo ev design falan yazıyorlar.
Escobar İbo konuşmuyor ki, içmemiş. Arkadaşlar bunlar içmeyince konuşmuyor.
Abi bak ne yazmış abi.
Kurabiye yedim ya.
Escobar İbo abi hacca mı gitti yüzüne nur inmiş yazmışlar abi.
Kardeş şey, kurabiye yedim ya ondan oldu.
Yüzüne masaj yaptırdı, masaj.
Kurabiye yedik ya.
Masaj yaptırdı ya yüzüne.
Dolaplarda rüzgar, aklımdan başlar gece yarısında.
Mahmut dayı.
Eski neydi?
Eski taraftar eser sessiz usulca.
Özlediğim başkent şimdi sahada. La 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, lay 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 lay.
Bu sevda bitmez, bu hasret bitmez, isteyene gider.
Hiç fark etmez bu alemde başkent, herkese karşı Allah affeder, başkent affetmez.
Ömer var mı? Ömer var, senin şefin arıyor. Yarın iş erken gelsin diyor. <laughs> Ömer mal yazmış.
Eskiden vardı ya, rüzgarlı yokuşları, uçurdu kış kuşları.
Bak eski iki. Gör herkes. Arkadaşlar Ahmet Çetin'in ustası bu. Ahmet Çetin'le besteleri bu öğretti.
Alişen Polat Kalkavan, El kalkana oturan.
Abi bu iş yok şimdi olmaz.
Neler var beste.
Adnan abi şarkısı neydi?
Adnan Yıldız'ın mı?
Allah rahmet eylesin. Abi adamla geçen adamı geçen sene içtik.
Adnan Yıldız'ın bestesini söylüyor.
En son biz de içti adam.
Şey diyordu ya, bir taşa
Jübileyi biz de yaptı, Allah rahmet eylesin.
Ayhan abinin gözündeki mutluluk diyorlar.
Şimdi şey ki, alkollüyken benim önüme geçmeye çalışan, ünlü olmaya çalışan Escobar bu Ahmet Çetin. Ben sizle bunlar içmeyince ağzı var dili yok. Ankara'nın en efendi insanları. Ben onlarla bundan geziyorum demedim mi? Demedim mi? Bunlar içti mi adamı yer, içmeyince bunlar ağzı var dili yok. Nerelisin diyor, memleketim yok. Adın ne diyor, adım yok. Ne iş yapıyorum, mesleğim yok abi diyor. Adamlar içti mi beni dövecek.
Ama İbo abi içmiş abi.
Kek yedi, kek.
Vallahi yemiştim ya.
Kek yedi, Mozambik'ten geldi. Vallahi diyor. Yemin ediyor.
İbo, bu gece bunun hakkı, bunu Yatırır.
Tamam abi, doğru söylüyorsun.
Onu yatırın abi.
<laughs>
İkinci bunlar beni yer. Oğlum bacağımı koparır bunlar benim.
Talimat geldi, ayva yedin ayva.
Abi diyorlar ki Hamsi'yi konuşturun, yeni fenomen Hamsi diyorlar.
<laughs>
Tuvalete gitti.
Dışarıda abi herhalde.
Bira içmeye gitti.
Sabah 6'dan beri içiyorum, işe gitmemiş.
Yeni karakter hamsi, yeni karaktermiş.
Aynen öyle yazıyorlar abi.
Neyse o karakter.
Adamı 40 yıldır tanıyorum, adını ben Hamsi biliyorum. Adı başka bir şeymiş bunun. Neymiş adı?
Ne? Ne?
Selçuk.
Ne?
Selçuk.
Serdar mı?
Selçuk. Selçuk.
Selçuk abi hoş geldin.
Serdar la Serdar.
Serdar mı?
40 yıldır tanıyorum adamı, ben Hamsi sanıyorum adını. Normal Hamsi. <laughs>
Yeni karakter.
Ne?
Oğlum nasıl konuşuyor lan?
Şebin Karahisarlı. <laughs>
Hamsi nasıl konuşuyor oğlum?
Ben anlamıyorum ki.
Şebin Karahisarlı mı nereli?
Ulan bir tane çok yatır oğlum.
Sen kaç yıldır bu tribünlerdesin Ayhan?
Gene başladık. Koray abi.
Oğlum Koray abi eski bir adam. Koray abinin zamanında bizi Fenerbahçe lokantasında ağırlardı. Gençlik Parkı'nda Birlik Restoran var biliyor musun sen?
Stat kafeyi mi diyor?
Orada Müslüm Gürsel çıkardı zamanında.
Stat kafeye bir karı geliyordu, deli karı. O karı ne oldu?
He.
Akçe.
Bak onu da tanıyor. Sen var ya sen. Her şeyi biliyor abi. Ben de karı kız iş olmaz diyordun geçen gün.
Fenerbahçe lokantasında Koray abinin yanına gidelim. Nevzat abi, ben, Avcı Mustafa, he.
Gençlik Park'ın içini mi diyor? Stadın içini mi diyor abi?
Eski Birlik Restoran.
Genç kaldı.
Gençlik Parkı'nın içinde.
Gençlik Park'ın içinde Uludağ, bilmem Fenerbahçe.
Hamsi.
He, Fenerbahçe lokantası.
Hamsi.
Bizi ağırlardı.
Ankara Turgut, Müslüm Baba falan değil mi? Oğuz Yılmaz geliyordu.
Müslüm Gürsel çıkardı orada zamanında.
Orada Gençlik Park'ın orada zaten Koray abinin mahallesi orada olduğu için o tanıyoruz hepsi. O da oradadır.
Benim mahallem değil, iş yeri.
Oğlum iş yeri lan, eski iş yeri.
Ne sokağını diyor. İş yerini diyor.
Ben Luna Park'taydım ya, iş yeri.
Otoparkta işletirdi lan, Nevzat abi falan yanına gidelim. Koray Başkan derdik. Hemen bize bir rakı yapardı. Sağ olsun başkan o zamanlar. Ankara gücünde.
O zamandan beri içiyor.
Deli Nevzat'ı bilmiyor musun Nevzat abi?
Sorunca anladı. He?
Nevzat abi biliyorsun değil mi? Kürt Nevzat. Ya bu Kürt Nevzat, Kürt Nevzat, Kürt Nevzat.
En sonunda Türk Nevzat'a teslim ederim bunu. Üferesin.
Nevzat abi bunu yer abi.
Vallahi üferesin.
Vallahi yer.
Vallahi üferesin.
Nevzat abiyle anlaşamazsın sen.
Bu deli mi? Ben ona ne yaptım söylesem şimdi.
Büyük tutarlarmış sen oradan aldılar. Akrabama selam olsun.
Nevzat abi var, Nevzat abi manyak.
Taş mı?
Hakan Boyan'la işte aynı mahalle ayrancı.
Hakan Boyan var ya abi, onu diyor Hakan Boyan. <laughs> Devlet tiyatrolarında çalışıyor.
20 kişilik şeyle.
Abi seni çok istiyorlar ya. Vallahi sana, vallahi
Allah
Bir beste gir de küfürsüz gir kardeş.
ben burada yeni karakter açıldı diyorlar ya.
Küfürsüz gir kardeş.
İhtiyaç molası verdi.
hiçbir şey olmaz abi.
Can kurtaran.
Evet evet.
He.
Ne anlatsak kim anlamaz?
Küfürsüz beste gir yani.
Beste mi?
Kış ama.
Boş göt, boş göt, boş göt.
He. Çıkardım şeyi, aslında
Boş göt, boş göt, boş göt.
Hoş gel.
Boş göt.
Ulan bu şamar çalır çalır ki.
Sen Ahmet, sen içmeyince beste aramıyor. Böyle bu bilmiyormuş abi, beste usta.
Hamsi, Hamsi, Hamsi. Bestelerin babası Hamsi.
Abi Ömer Bal'ın selamı var Hamza abi.
Muhteşem taraftar yan yana bağırıyorlar hep beraber kol kola. Adıyla takımıyla taraftarıyla en büyük sensin Ankara.
Ankaragücü
Sen çok yaşa.
Canı feda. Bu besteyi biliyorum yarısını. Ankaragücü sen çok yaşa. Hadi ben bilmiyorum. Bunlar da
eski biliyorsun sen. Kolay mı?
Ayhan, Ayhan. Şöyle yap. Ankaragücü sen çok yaşa.
He, ben bir tek onu biliyorum.
Kolay mı Ankara'da büyük baş Kolay mı
etmek? bu alemde bizle baş etmek?
Bu alemde kral biziz istemesen de. Kolay mı göğüs germek derdine senelerce? Kolay mı sabahlamak uğruna
Ayhan abi, seni Didim'e çağırıyorlar.
Hayaller Didim Altınkum, gerçekler neydi?
Koçak fırın.
Hurdacılar, Ankara hurdacılar. Bu da Ankara mezarlığının karşısı.
İvediğin otoban çıkışı abi.
Ölür mü ölürsek yol parası vermek diye mezarlığın karşısına geldik.
Abi kuş kafa istiyoruz yazıyorlar ya.
Mustafa konuşmaz ki. O deli, o gerçek deli. Bunlar deli mi? O zaten normal deli lan, konuşmaz ki o adam. Adın ne diyorum ben ne bileyim der.
Ayhan abi oturamıyorum yazmışlar.
Uykum geldi, 8'de uyuyorum. İçmiyorum, vücut yorgun.
Bu hamsi gay mi yazmışlar abi.
Fark etmez, nefes alsın yeter bana.
Yerleri aşacak. İşte öyle bir günde zafer bizi.
Abi kartoncu Berkay soruyorlar ısrarla.
Aha bunun amcasının oğlu.
Abi herkes sormuş. Vallahi hep soruyorlar.
Onlar sorar.
Bir de karıştırdık hepsini.
Senin sesin. Ne diyor bu? Haydi bastı koli bari sen de gol. Vay da gol.
Abi Escobar İbo konuşsun diyorlar.
Besteden ya.
İbo abi. Seni istiyorlar.
Ne söyle?
İbo abi sevmiyor arkadaşlar konuşmayı.
Söyle. Ha Mesut kim lan? Mesut gol diyor.
Gerçek bak.
Bilmiyorum. 3,5.
Ayhan abi çekeceğim.
Oynuyor mu?
Ayhan abim be.
Değildi ya.
Değildi ya. O tesislerle pasta kestim oraya abi.
Erdoğan'ı
Çağırdık ya abi.
O zaman kendinde değil miydi?
Ardından.
O zaman
Bu da Erdoğan'ın şarkısı, ben bilmem ne. Bu hiçbir şey bilmiyor. 3,5'u bilmiyor Erdoğan'ın partisini.
Erdoğan
Sonra şey bilmiyor. Karahanlı.
Kafası güzel, kafası ondan.
Sabah 6'da içtim oğlum, 15 saat oldu. Sen niye?
Ayılmaya başladı sanki.
Bir şey söyleyeceğim.
Kendine geldi.
Abi diyor telefon kullanmaz diyor. Normalde diyor cebine telefon koyuyor.
Aleykümselam kardeşim.
Telefon kullanmaz, cebine telefon koymuş.
Ayhan.
Cebine telefon koymuş.
Ömer
Ayhan
Telefon kullan.
kardeşime selamlar olsun.
o zaman yarı yarıya yapacağız abi.
Anam ya piti ya.
Isıracaksın oğlum, ısır.
Başkan değil mi yani?
Emirhan.
Nevzat'la beraber ısırın bunu.
Emirhan. Sana da selam söylüyorlar.
Abi Nevzat abi diyecek.
Sana da yazıyorlar. Emirhan'a selam söyle yazıyorlar orada.
Vallahi mı?
Ömer Yıldırım. 8 katlı apartman gibi diyor.
Ya.
Normalde Trabzonlu mu? Kesin Çorumlu çıkar.
Kastamonu, Kastamonu. Kastamonu.
Kastamonu mu?
Abi bir şey söyleyeyim.
Sen niye benimle oynuyorsun abi? Bu adamlarla kendin oynayacaksın.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Canlılar nerede?
Kendim çalıp kendim oynayayım kardeş. Ben tek olayım burada 15 saat konuşurum.
Canlılar nerede? Benekli Ayhan. Canlılar nerede?
Hemşehri.
Benekli Ayhan.
Canlılar nerede?
Canlılar nerede?
Benekli Ayhan.
Bana
Canlılar nerede?
Nerede? Bize nerede?
seni falan bas çağırıyor hepsini sen bunu falan
Ay.
Kardeşim benim. Kardeşim benim, feda olsun sana.
bin tane hayran yaptım lan. Bu yeni ünlü, yeni fenomen yaptım.
Bize de versene, bize de versene, bize de versene.
İyi ki ben Ankara gücünde ben delege değilim ha.
Ama başkan bu ara Ufuk buna çok sponsor oluyor.
Bunlar beni... Ne?
İşler düşünce bunu çağırıyor, yeni ürün çıkarıyor, buna giydiriyor. Ama o ne halin ulan öyle gözlük gibi.
Abi üstündekiler
Bir de Samsun'a gitmiş abi.
siyah da olsa
Satılmayan ürünleri bunun üzerinde satıyor.
Samsun'da kimi görmüş bunu? Samsun'da kimi gördü?
İki lira içtim geldim.
Altı turda.
Atakum'da.
İstanbul'a gittin, orada nasıl kaynattın?
Kaynatmadık ki, video çektik. Ha, yapımcıyla bu konuştu.
Hiçbir yere gitmedin mi İstanbul'da?
Şey, menajerim buydu.
Abi yemin ediyorum adam ne dedi biliyor musun yapımcı?
Menajerimle konuştu.
Senin gibi dedi 20 tane YouTuber var dedi. Bizim yapımcı seni istiyor Ayhan abi.
Emir onları çek bak.
Mafya dizisi çekeceğiz, başrol oynayacaksın dedi, yemin ediyorum.
He?
Başkan, Rambo'yla bir araya gelse nasıl olur bu? Rambo'yla bir araya getirek mi?
Rambo bunu deşer.
Rambo bunu yer bitirir ya.
Vallahi deşer.
Vallahi yer Rambo. Fenerbahçe Rambo var ya.
Vallahi deşer.
La o fena, o tehlikeli.
Ya var ya o deli lan Rambo.
Rambo.
Ne diyorsun Ayhan abi?
Amına üniversite adına girmiş ki tek başına adam
Rambo mu sen mi?
Ben değil, beni herkes yer.
çıktı oradan. Bayrağı dikti amına koyayım.
Beni herkes yer.
2 gün yatmış ya. Burada anlattı ya abi bize hikayesini.
Tabii ya.
Rambo deşer.
Sefa abi dedi 2 gün yattım orada dedi. Nasıl yattın lan dedi. O araya var ya diyor abi reklam panosuna girdim diyor. 2 gün orada yattım diyor.
Tabii ya. Adam üniversite.
Onu bir dakika bir şey diyeceğim.
Adam Aziz Yıldırım'a kafa tuttu ya en son.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Geldi beraber diyor babası.
Ben bir tek Sakarya'da, Adapazarı Sakarya'da sahaya girdim. Bir de Denizli'de bir olaylı maçta vardım. İstanbul'da vardım, işte Kadıköy'de vardım, Adana'da vardım. Benim 6-7 geçmez. İbo'nun 100 tane olay var, bir.
Benim tribünde böyle holiganım, içiyorum, her maçına gittiğimde bir yedi ağzına kelime çıkmadı. Ben 4 yıldır maça gitmiyorum bir. Ben maç izlemem, hayatta beste bilmem. Ben kapıda içmeye, bunlarla kaynatmaya, resim çekinmeye giderim tamam. Benim maçla alakam yok ki. Bunlar ne huyum biliyor. Ama İbo'nun bin tane olayı var. 10 yıl ceza aldı 68 ülkede.
İbo'nun da hep cezaları bedavadan.
Benim öyle alakam yok ki. Abi maç izlemedim hayatta.
Hep bedavadan.
Bir dakika oğlum. Ne diyor? O zaman niye Ankaragücü'nün adını alnında kendini fenomen yaptın? He?
Aa, bak ben buyurun.
Buyur.
Ben size söylüyorum, yanımda çubuklar vardı.
Tabii.
Bak çubuklar. Beni çekiyor bebeğin biri, telefona çekiyor. Ve sağıma soluma baktım, kafamız güzel. Hep ne yapıyorsun?
Şimdi Ayhan.
Kimsin dedim. Ankara üstüyüz abi dedi Ömer bak. Nereden geldin dedi, çubuktan dedi.
Ayhan.
Onlar da çıplak. Ankara güçlüyüm diyor, orada paça yok diyorum. Bebeğe söylüyorum, ben bunu şahısa söylüyorum. Millet de bunu replik diyor. Abi replik, replik. Ne replik? O ağzımdan çıkan bir kelime.
Ama şimdi Koray abi doğru söylüyor.
Ben bunu şahısa söyledim.
Ankaracı olmaysa bu kadar fenomen olmazdı. Şimdi kimse tanımazdı.
Ben olmasaydım Ankaracı olmazdı diyormuşum.
Sen onun sayesinde.
Ama yine de Mahmut abi.
O zaman ben Sivas Sporluyum.
Bilmem, keşke öyle bir şey olmazdı yani.
Yine başkan yine de Ayhan'da bir ışık var abi.
Ankaracı bana delege vermedi.
Var.
40 yaşıma kadar bilet parası verdim, otobüs parası verdim.
Ayhan'da bir ışık var.
Ankaracı bana 1 lira verirse Allah benim belamı versin.
Yani Ayhan'da bir ışık var abi.
Burada iki gözüm kör olsun.
Ayhan.
Olsun. Yine Ankaracı.
Ben otobüs parası verdim abi, bilet parası verdim.
Yani Ankara gücü olsa Ayhan'da bir ışık
Delege de
Hep beraber.
var. O
olamadım.
Biz
da bizim
Hepsi delege bak.
de beraber.
kardeşimiz.
Delege, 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 o da delege.
Ben delege değilim. Ben hayatta delege olmadım.
Ben hariç hepsi delege.
Ben değilim hacı.
Başkan biliyor.
Sen yalan, hepsi delege.
Biz de değiliz abi.
Sen de mi delegesin?
Ben değilim abi. Baba.
Şimdi bunlar maça para vermeyecek. Hepsi protokole girecek. Adam gitti yere kimlik gösteriyor. Delegeyim diyor. Polis bile yol veriyor. Tamam abi diyor. Polis diyor tamam abi diyor.
Ayhan abi.
Delege abi, koskoca delege ya.
Abi paramızı verdik, delege olduk ya, ne yapalım ya?
He?
Sen adama
Ayhan abi.
Parası yok, olmuş.
Ayhan abi.
Ayhan boş ver ya.
Babam delege bak.
O da mı delege? Abo hep delegelerle oturuyor. Ne şeref benim için, ne mutluluk bir şey. <laughs> Benim taraftar aç. <laughs>
Peki arkadaşım, diyorsun ki ben kaç senede kaç maça gittim diyorsun. Bu adamlar ama her deplasmana gitti diyorsun, her maça gitti diyorsun. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru, bunlar hiç hep gidiyor.
He.
Ben hiç gitmedim.
Allah Allah, sen niye delege yapalım o zaman? Hak ettin mi delegeyi?
Abi Ankara güçlü çok maça az maça gidip gelmeyle değişiyorsa
Geleceksin oğlum, o tozları, o çamurları yiyeceksin, yutacaksın la. Var mı öyle bir dünya?
ben 4 yıldır geldim.
Şimdi Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olmuş.
Geldim desin. Kaçta küfürlerim geçti.
O çamurları, o tozları yutmuş, bu memleketin başına geçmiş.
Oraya abi. Sen beni az çok tanıyorsun.
Sen geldin Avanta'dan şimdi
96'dan beri şeyci. Oraya abi 15 yaşından beri geliyor.
pıt pıt dedin ha ne?
15 yaşından 2016'ya kadar. Sen daha çok biliyorsun. Koridorlara çok gidip geldik. Çok maça gittik. Orada burada beraber bir tas çorba da yedik. Hiçbir yani gittik geldik sadece abi.
Ben normalde Dükkana çekirken bile ağzıma bırakamıyorum.
Mesleğim yok. Benim babam abim bana bir servis aldı. Onların servisini sürüyorum.
Sevmiyorum vallahi sevmiyorum ya.
Benim mesleğim ne yok abi biliyor musun? Motosiklet kuryelik yapıyordum abi.
Ne konuşuldu burada reklam ne reklam yapıldı.
Maça gidiyorduk geliyorduk abi, işe gitmiyordum. Patron işten koyuyordu.
Gelirken
Motosiklet kuryelik yapıyordum. İşte abi maça git gel abi mesleksiz kaldım.
Rezil oluyorum şurada rezil.
Vasıfsız elemanım. Ben şu an servisimi abime versem ben işsizim. Niye? Maç yüzünden abi mesleksiz kaldım. Bir sanayiye girmedik. Ustanın bilmiyor.
Abi selamünaleyküm.
Hep maça git gel, hep maça git gel.
Aleykümselam abi.
Ama Hasan İmdat'ın sana çok faydası oldu. Buraya seni bu tribünlere sokan o insan. Değil mi Hasan İmdat?
Bana 14 bin lira soktu Serkan Sorgun'u.
Ya onu boş ver.
Çöp arabası yaptık abi.
Boş ver.
10 sene önce araba icra gelmiş, 14 bin lira icra geldi evime. Geçen.
Senin Hasan İmdat sağ olsun.
O da bize konuşmuyor.
Olsun canı sağ olsun.
Küskünler bana.
Yok yok öyle.
Ne bir şey yapmadık biz.
Onlar senin kardeşin.
Kardeşim.
O senin sağ olsun. Buralar, sağ olsun.
Arkadaşlar İvedik otoban çıkışındayız. BP benzinlik içi. Lasket attı lasket at. Kokoreç bizim işimiz.
Saygımızla biz Koray abi yani en büyük abimiz, Ali abi, hepsi, Aydın abi, Kemal abi, Oğuz Fatih abi. Biz saygımızı kaybetmeyiz, elimiz bunları görünce elimiz ayağımız titriyor.
Nasıl sabitleyeceğim? Şuraya mı?
Şimdi tribüncüleri, abileri tanıyan yok.
Nasıl olacak?
Saygı kalmadı.
Şuraya mı yazacağım?
Geçmişini bilen yok bu adamların. Ne emekler verdi, büyükler.
Şuraya gerek yok ya.
Ben işte o yüzden biraz tepki gösteriyorum. Abi artık ben de artık bıraktığım bir şeyim artık. Şimdi demek ki Koray abi Ayhan gel desem vallahi öyle bir şeyimiz kalmadı abi. Bir istek kalmadı. Bir de bu internet ortamında abi görüyorsun bir şeyler oluyor. Herkes herkese bir şeyler yapıyor internette, bir şeyler diyor.
Şimdi kemik insan 150 kişidir, 500 kişidir.
40. Ali abi ne 40 kişiyiz biz.
Şimdi maçtan geliyor, maçı seyrediyor, gidiyor.
Herkes.
O adamı ne cenazede görüyor, ne düğünde görüyor, ne bir kazada belada görüyor.